Değerli arkadaşlar, değerli yoldaşlar, öncelikle kadın yoldaşlarımızı, annelerimizi ön safa alalım. Kadın yoldaşlarımıza Ve sokaklardayız artık. Sokakta olmayı özledik. Türkçe konuşmayı özledik, şarkı söylemeyi özledik. Değerli halkımız, benim için zor bir görev değil. otuz beş yıldır şarkılarımızı dinlediniz. Bu ülkede, bu ülkenin gerçeklerini, hakikatini anlatmak için çırpındık. Tam otuz beş yıl şarkılarımızla bu memlekette aslında bugün bize uzak, yakın, yüreğine dokunmadığımız insan kalmadı. Bizi sevdiler ama sevmeyenlerimiz de oldu. Ne yapalım? Farklı kimliklerimizle, inançlarımızla, ortak vatanda eşit ve özgür yaşayabileceğimizi anlatmaya çalıştık. Tam otuz beş yıldır, dile kolay otuz beş yıl anlattık da anladılar mı derseniz asla, asla anlamadılar. Tam otuz beş yıl boyunca anlattıklarımızı hem de güzel sesimizle, şarkılarımızla, onların duygularını okşayarak ya yapmayın, etmeyin demeye çalıştık. Yaptılar, ettiler, tam tersini yaptılar. Onların yüzünden bu ülkede Görülmedik vahşet ve zulüm kalmadı. İşte tam otuz beş yıl boyunca bu ülke topraklarında zulmün yaşandığı her alanda olduk, olmaya çalıştık. Halkımızın, halklarımızın, mazlum insanların, ezilmişlerin, emekçilerin sesi ve kulağı olmaya çalıştık. Yani sadece şarkı söylemedim. Bu ülkede sözü olan bir insan oldum. Hakkı ve hakikati anlatmak için sözümüzü söylemede asla geri durmadık, imtina etmedik. İşte onun için bu ülkede tıpkı Nazım Hikmet gibi, Yılmaz Güney gibi vatan haini olduk, bölücü olduk, terörist olduk. Varsın olalım. Yeter ki bu ülkede barışı ve kardeşliği ısrarla ve inatla söylemeye, dillendirmeye devam edelim. Yaşasın halkların kardeşliği. Onlar için vatan hainiysek, bu ülkede ezilen bütün halkların sevgili ozanı olduk, Ferhat'ı olduk, Ahmet'i olduk, Yılmaz'ı olduk. Ne mutlu bize, ne mutlu, ne mutlu bize. Bakın, vatan haini diye bu topraklarda kovduğu Ahmet Kaya'dan sonradan özür dilediler. Bir de devlet adına ödül verdiler. Bugün sizin karşınızda farklı bir görevle bulunuyorum. Bu ülkede emeği savunan, bu ülkede özgürlüğü ve barışı savunan bir parti var. Büyük bir onurla söylemeliyim ki o partinin kurucu üyelerinden biri olarak karşınızdayım. İşte o parti bugün beni sizlerin karşısında sizlerin adayı olarak. Ey Ferhat dedi, ey Ferhat dediler. Sen dediler Aydın'da şeytanın ayağını kıracaksın. Seni Aydın'a gönderiyoruz. Seni Aydın halkı, Aydın halkı kendi temsilcisi olarak Ankara'ya gönderecek, meclise gönderecek. Siyaset, bu alanların, bu alanların mücadele için önemli mevziler olduğunu belirterek konuşmamı sürdürmek istiyorum. Ben her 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 yerdeyim. Yarın beni seçip meclise gönderirseniz kimse beni o meclise tutamaz vallahi. Ben yine sokakta olurum. Değerli arkadaşlar, barış dedik ya, bakın yedi Haziran seçimleri oldu. yedi Haziran'da Türkiye'de ortaya çıkan tablo ne güzel bir tabloydu değil mi?
Şimdi bir seçim sürecine girdik. Nasıl oldu bir karar aldılar? Alelacele adına baskın seçim dedikleri bir tarihi önümüze sürdüler. Vallahi billahi memnuniyetle karşıladık bu tarihi. Yeter ki seçim olsun ve yeter ki onlar gitsinler. Yeter ki artık gitsinler. Çünkü on altı yıldır bu ülkeye zulümden başka verdikleri hiçbir şey olmadı. Dedim ya, yedi Haziran'da bir şans oldu. Parlamenter demokrasi, siyaset, Türkiye'nin kangren haline gelmiş sorunların çözümü için büyük bir şanstı. Ne kadar umutlanmıştık. Adına çözüm süreci demişlerdi. Ne güzeldi, devam etseydi ve bu sorunlar çözülseydi. Çünkü siyaset sorun çözme alanıdır. Bunun için vardır siyaset. Ve önce siyaseti işlevsizleştirmekten, terörize etmekte başladılar. Ne yaptılar? Ne yaptılar? Demokrasi adına, siyaset adına elde edilmiş bütün hakları gasp ettiler. Ne yaptılar? Siyaseten bu ülkede sorunların çözümüne soyulmuş yerel demokrasinin önemli temsilcileri olan belediye eş başkanlarımızı tutukladılar. Belediyelere kayyum atadılar. Belediyelere kayyum atadılar arkadaşlar. Türkiye'nin üçte biri bugün kayyumcu bir zihniyetle yönetiliyor. Bu nasıl bir şeydir? Öfkeleniyorum, bunun için öfkeleniyorum. Bunun için bugün siyasetçi kimliğimle sizin karşınızda olmak zorundayım. Çünkü şarkı söylemek yetmiyor. Sözümü daha güçlü söylemek durumunda hissediyorum kendimi. Sevgili başkanımız, onun için on altı yıldır bu ülkeye zulümden başka hiçbir şey vermeyen bu A K P zihniyeti, bu M H P zihniyetine artık son vermeliyiz ve bunun için yirmi dört Haziran önemli bir tarih. Adil ve eşit bir süreç yaşamayacağımız kesin. Niye, nasıl yaşayalım ki yani? Onların cumhurbaşkanları gezmedik yer bırakmadılar. Türkiye'nin bütün kentlerini geziyorlar, kendilerini anlatıyorlar. Anlatıyorlar da anlatıyorlar. Ama bu toprakların insan, yaşayan insanların büyük bir bölümünün teveccühünü kazanmış, sevgisini kazanmış, sempatisini kazanmış Cumhurbaşkanı adayımız sevgili Selahattin Demirtaş hala rehin tutuluyor ve hala tutsak.
Buradan, Nazilli'den sevgili Selahattin Demirtaş'ın şahsında tutsak edilmiş bütün siyasileri, bütün milletvekili arkadaşlarımızı, insan hakları savunucularını yürekten coşkuyla selamlıyoruz. Alkışlayalım onları. Çünkü yirmi dört Haziran aynı zamanda onların özgürlüğünü de getirecektir. Sadece kendimizi değil, bu ülkenin zindanlarını doldurmuş düşüncelerinden siyaset yaptıkları için, insan haklarında, insan hakları alanında yaptığı çalışmalar yüzünden tutsak edilmiş bütün arkadaşlarımızı özgürleştireceğiz. Bu, bu konuda size söz veriyoruz. Bunu mutlaka yapacağız ve birlikte yapacağız. Yok A K P'ye oy verdi, C H P'ye verdi, kime verdilerse versinler. Ama herkese gidin, herkese kucaklaşın ve burada bir milletvekili çıkarmanın ne önemli olduğunu anlatın. Aydın'ı almak bana sorarsanız Ege'yi almaktır arkadaşlar. Ege'yi kazanmaktır. Biz gönülleri kazanmak istiyoruz. Bu dönem, bu dönem bu şansı çok iyi bir şekilde değerlendirmek istiyoruz. Sizlerin sözcüsü olarak, sizlerin can yoldaşı, kardeşi olarak bu dönem buradan cezaevlerinde Selahattin Demirtaş'a ve onun şahsında bütün tutsak arkadaşlarımıza özgürlük mahkumlarıyla bir selam gönderelim. Hazır mıyız? Bunu ilk kez yapıyorum ha. Vallahi Nazilli'de ilk kez yapıyorum. Bu da buraya özel bir şey olsun. İşkencede günlerce özgürlük mahkumları. İşkencede günlerce özgürlük mahkumları. Kelepçeli elleri, kelepçeli elleri, haykırıyor dilleri, zincirleri şakırdar. Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırdar. Sizleri tutanlar, onlara yakın sonlar. Peşinizde milyonlar, özgürlük mahkumları.
Peşinizde milyonlar, özgürlük mahkumları.
Kelepçeli elleri,
Ayağında zincir var.
Kelepçeli elleri,
Ayağında zincir var.
Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırdar. Haykırıyor dilleri, zincir.
Zindan oldu
Kimisi çocuk daha, özgürlük mahkumları.
Kimisi çocuk daha, özgürlük mahkumları.
Kelepçeli elleri,
Ayağında zincir var.
Kelepçeli elleri,
Ayağında zincir var.
Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırdar. Haykırıyor dilleri, zincirleri şakırdar. Yolunuz açık olsun diyorum. Huzur yardımcınız olsun. Serkeftin, serkeftin, serkeftin. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın şimdilik. Ama bir ay boyunca birlikteyiz. Gideceğiz bugün ama yine geleceğiz, yine birlikte olacağız. Çünkü